Bizi burada misafir eden e, Gaziantep e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e çok teşekkür ederim. E, Benim için burada olmak e, çok keyifli. Otomobilini benimle paylaşan Örge Pamukçu'ya da teşekkür ediyorum. Drift Therapy takımı olarak e, burada gerçekten e, güzel bir e, birliktelik yapıyoruz. Onların otomobillerine ben konuk oldum. Ben de onları ralliye alırım kim bilir belki. Ayrıca burada bir kadın rallicimiz de var. Anneler Günü bugün. E, pardon kadın driftçimiz var sevgili Farno Rezai. O yüzden birçok heyecanlandıran, mutluluk veren e, konu var. Özellikle ama seyirciler, seyircilerin ilgisi, enerjileri e, kesinlikle sürekli fotoğraf çekilmek istiyorlar, sürekli alkışlıyorlar, sürekli izliyorlar.
Debriyaj bırakmıyor. Yani şöyle bırak.